Ya birini çağırın da bir bu kadar kuyruğu bekletmesinler.
Yapamıyoruz. Yapsak zaten yapacağız. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Geçince parayı koymayı biliyorlar. Kurumsa kurum.
Yarım saatten beri bekliyoruz.
Peki ne kadar sürecek?
Bilmiyoruz ha. Bağırdım ben şimdi. Bakalım ne diyecek, ne söyleyecekler. Hiç. Her zaman öyle. Bak millete şey mi alıyor? Kaç günden beri burada duruyor. Bir de şey gönderiyorlar böyle. Her şeyde üç günde bir M S atıyorlar.
on beş yirmi dakikadır bekliyorum. Şimdi acıkmıyorum vallahi ya. E, borç ödeyeceğiz. Affedersiniz, paramızı rezil olur. Şuraya bak ya, kuyruğa bak ya. Olur mu bu kadar ya? Ne yapacağım? Ne yapalım? Başka türlü ödeyemeyiz. Geliyle getireceğim, nakit vereceğiz.
Ha bu iyi mi yani? Aynı hastalığa gene geliyor. Bak ben de, daha benim bir hafta oldu biteli. Ben de korona yakalandıydım. Bir hafta sonra bir dediler tamam dediler, çıkabilirsiniz dediler. E mecbur taksit yatırıyor. Yatırmayacaksın da ne yapacaksın? Ya yapacak bir şey yok kızım.
Allah yarım saat oldu. Bekliyor. Şeyde ödeyemedik. Şimdi uzatsa bir ay ne, ne olacak yani? Batacak mı şu?
Bir saatten beri bekliyoruz.
Ne için bekliyorsunuz?
Şey yatıracağız.
Telefon yatıracağız.
Telefon yatıracağız. İnternet yatıracağız. Bir saatten beri bekliyoruz. Böyle olur mu ya?
Bir kişi içeride dokuz saat işlem yapıyor.
Bir kişi içeride. Bak görüyorsun sırayı.
Bir, bir kişi alacağını iki kişi, üç kişi alsın. Bu parayı biz almayacağız, onlar alacak.
Bekleyip duruyoruz ya.
Zorla bekliyoruz yani, paramızı zorla verelim diye bekliyoruz burada.
Tabii bir saattir yani herkesin evde işi gücü var. Vezne iki tane çıkarsalar ne olacak? Zor, zor bir şey mi? Ayaklarımız kırıyor. Aramızda yaşlılar var. Onlar hiç dayanamıyorlar. Günah yani. Paramızdan rezil oluyoruz vallahi. Hiç yok mesafe. Ben biraz önce de vergi kuyruğundan çık- çıktım. Orada da böyleydi. Herkes iç içe. Nasıl o hastalık nasıl gidecek? Yine birbirimize bulaştırdık varsa eğer.